Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Duello'da size nasıl kupa kasılacağını göstereceğim. Ben kompa Angelo, Kit bir de Brock ekledim ama siz Chester varsa Chester'ı da ekleyebilirsiniz, yani daha iyi olur. Bir de maça seri yaparak girerseniz ilk karakter daha fazla. Bir de tek hesaplaşmada 900 kupa üstü maçlarla video atmayı düşünüyorum. Yorumlarda istediğiniz video şekli varsa belirtirseniz iyi olur. Maça başladık, şimdi Cordelius var karşımda. Büyük ihtimalle alırım onu. Yani zorlanacağımı pek sanmıyorum ama şu an saklanıyor. Bu kısımda atlayacağım yani çok sıkılmayın diye. Son olana kadar saklandı. Ama zehire girdiği için şu an onu aldım. Güzel. Dynamike'ı da alırım büyük ihtimal. Çünkü bu map'te bu karakterler gitmez yani.
Of course, I'm possum.
Aksesuarla çalısına girmeyi düşünüyorum. Oradan girince zaten alacağım büyük ihtimalle.
Anam elimde Fatih. Anam elimde.
Tamam, bunu da pek fazla zorlanmadık zaten. Dediğim gibi bu kompla zaten ilk iki karakter zaten her türlü yetiyor ama son karakter de önemli yani. Chester varsa onu ekleyebilirsiniz siz tabi.
Gel Recep, gel.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım. Gel buraya erkek gibi karşımdan konuş.
İlk vuruşu aslında ben yapsam alırdım ama neyse şimdi Brock'a kaldık. Büyük ihtimalle alacağımı düşünüyorum ama bakmam lazım yani. Ne olacağı belli olmaz. Bazı yerleri biraz kestim çok fazla sıkılmayın diye. Crow ortaya çıktı zaten şimdi. Ultiyi kasarsam büyük ihtimalle alırım. İlk önce ultiyi kasmam lazım. Aslında diğer kostümleri var ama kullanmıyorum yani. İki tane.
Yeah, boy.
Tamam, çok güzel, canı kalmadı büyük ihtimalle ben de. Evet, aldık maçı yani.
Yeah, boy.
Size göstermek için bir maç daha girmeyi düşünüyorum. Ondan sonra karakterler yaptığım kupasını en son gösteririm zaten. Bu map'te Cordelius gitmemesine rağmen bile çok fazla oynuyor, nedenini bilmediğim şekilde. Yani bu map'in bence en iyi karakteri Angelo, bana öyle geliyor yani. Bunu da alacağız büyük ihtimalle. Şu an çalı değiştireceğim. Riske atmak istemiyorum çünkü. Güzel bir tane vurduk. Ultiyi kastım yani. Ultiden de can aldığım için büyük ihtimalle zorlanmayacağım. Zaten canı kalmadı, aldık. Zorlarsa bir Chester birazcık zorlayabilir. Yani Poco alması sebebini anlayamadım yani. Onun kupasını kasmaya çalışıyor olabilir. Map'in çalısı çok büyük olduğu için bazı yerleri biraz keserek başlatıyorum yani. Şu an son alana kaldık.
Yani ben denize çıkabildiğim için hasar daha az alıyorum ve son anda aldım bunu da. Poco ile kaldık. Şimdi bakalım Poco'yu alacağımı düşünüyorum ama alamasam da yani kitle de alırım büyük ihtimalle. Çok da zorlanacağımı sanmıyorum. Ultiyi de kastım zaten. Yani direkt çalıya gittikleri için yani onları beklemek durumunda kalıyorum. O yüzden çok... Angelo ile son anda aldı ya düzgün vuramadığım için ama şimdi büyük ihtimalle zaten daha uzatmadan alacağım. Dediğim gibi bak dibine girdim. Ulti attım zaten bunu da aldım. Yani maçlar dediğim gibi böyle kolay oluyor aslında. Yani siz de böyle kupa kasabilirsiniz. Ama Brock gene Chester gibi karakterleri tercih ederseniz daha iyi olur. Meg de olabilir aslında yani. Yani ben şimdi en sonunda yaptığım kupayı da size göstereceğim yani. Videonun sonuna falan koyarım. Yani bu da kurgu yapmadığımın göstergesi olarak Zafer serisini çektim. Ve Angelo'da 750 kupa yaptım. Ve ondan sonra Kitty şu an 888 kupa yaptım. Aslında 900'den düştü. Ona 1K'ya deneyeyim mi? Onun videosu gelsin mi? İstiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.